Evet arkadaşlar. Petimizi 81 yaptık. Hasarımızı bir görelim. Berserker kitabı okuttuk. %7 yakın dövüş ve büyülü saldırı verdi. Şu an sadece şebnemler basılı. Ejderha tanrısı markaları basılı değil. XP'miz de %430. Hayırlısıyla 95'e atacağız burada bakalım. Oyunda acayip lag var. Bildiğiniz kasıyor, donuyor. Bugün bir sıkıntı var. Hasarımız çok güzel. Daha büyük bir oda olsa daha iyi olacak ama burası da dolu. Gayet güzel hasar. Şöyle şeytanımızı da gösterelim. %121 şeytan var. 84 şimşeğimiz var. Durumlar böyle arkadaşlar.